Çıktıkları an aynı anda...
Aha. Gene beni izleme de.
Gitme. Kal benimle. Daha pasta yiyeceğiz.
Deli misin sen? Ne istiyorsunuz benden?
Deli değilim. Kötüyüm.
Bırak beni, bırak! Hayır!
Olamaz. Aşçıyı gene dolaba kapattı.
Donacak orada. Beni koru.
Dur bir dakika. Daha iyi bir fikrim var. Bak. Üç, iki, bir deyince.
Kötü K bende.
Üç, iki, bir.
Mutluluğun oku fırla ve bütün kötülükleri yok et.
Uç çabuk.
Yıldızlar ve ben uçuyoruz zaten.